Merhaba canım arkadaşlarım. Aylo Kids kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyun parkındayız. Çok mu çok eğlenceli vakit geçireceğiz. Ben hatta şimdi çok sabırsızlanmaya başladım. Hemen başlamak istiyorum. Hello. Merhaba. Aa, aa, inemiyorum. Aa, inemiyorum. Yay, indim. Bu bir sarı renk. Sarı deyince aklımıza hangi meyve sebzeler geliyor? Buldum. Bakalım tahmin ettiğim şey mi çıkıyor çantamda? Wow! Limon, limon sarı renktir. Bakın aynısı. Aynı sarı sarı. Oo, hoppa. Hop, hop, hop. Hoppa. Limon sarı renk. Başka ne var başka? Muz. Muz çok sağlıklı biliyor musunuz? Ben çok seviyorum muz yemeyi. Maymunlar da muz yiyor. Maymunlar. Maymunlar nasıldı? Maymunlar çok güçlüler çünkü çok muz yiyorlar. Muzumu yedim, çok güçlendim. Şimdi yine tırmanıyorum. Wow, şimdi hiç korkmuyorum. Çünkü muz yedim. Başka sarı ne var? Kavun. Evet, başka başka başka. Greyfurt. Başka başka. Kayısı. Evet, sarı renk. Meyve ve sebzeler. Şimdi ben oyunuma devam ediyorum. Wow, kırmızı kaydıraktan çıktım. Çok güçlüyüm çünkü ben çok sağlıklı meyve ve sebzeler yiyorum. Yeah! Kırmızı. Kırmızı orada var. Başka kırmızı. Ama önce kaydıraktan kayacağım. Hadi gelin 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 beraber kayalım mı kaydıraktan? Evet, kayalım.
Çok keyifliydi, çok eğlenceli, çok eğlendim, çok. Bu bir kırmızı kaydırak. Kırmızı meyve sebze deyince aklıma neler geliyor? Sizin aklınıza gelen bir şeyler var mı? Buldum. Bakalım çantamın içinden ne çıkacak? Oo, kırmızı nar. Oo, nar kırmızı. Bakın aynı renk. Kırmızı. Bakalım başka ne var? Başka başka başka. Biber. Biber de kırmızı. Hmm, biber çok lezzetli bir sebze. Başka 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 ne var? Ah, bulamıyorum. Küçücük bir şey bu. Domates, küçük domates, küçük domates, domates. Wow. Küçük bir domates. Bu da kırmızı. Hmm, başka ne var başka? Buldum. Karpuzun içi. Hmm, sulu sulu çok güzel olsa da bir yesek şimdi. Ondan sonra çilek. Ondan sonra ve kırmızı elma. Yeah! Merhaba. Sıra geldi mor renge. Şu an mor rengin içerisinden çıkacağım. Aa, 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 çıkamıyorum. Aa, geçmiyorum. Geçmiyorum buradan. Geçemedim. Ay, ay, ay. Buradan geçeceğim. Buradan geçeceğim. Mor rengin içinden geçiyorum. Mor renk. Wow, çok güzel bir renk mor. Mora bayılıyorum. Oo, o, o, o. <laughs> Peki mor renk hangi meyve sebzeler var biliyor musunuz? Buldum. Evet, buldum, buldum. Yeah! Hoppa, lahana. Hoppa, bu bir mor renk. Hop, hop, hop. Başka ne var? Başka, başka, başka. Buldum. Geliyor. Soğan. Mor bir soğan. Bunun tadı ne kadar garip bir tatmış. Ah, gözlerim yaşardı. Ah, gözlerim. Ah, soğan gözlerimi yaşarttı, inanamıyorum. Ah, Ağlıyorum. <laughs> Şaka, şaka. Bu mor bir soğan gözlerimi yaşarttı. Soğanlar gözleri yaşartır. Hoppa. Canım arkadaşlarım, mor renk. Bayılıyorum mor renge. Peki mor başka neler var? Neler? La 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 la. Mor neler var başka? Mor neler var başka? Buldum. Patlıcan. Başka ne var? En sevdiğim meyvelerden biri. Evet. Yeah! Woo! Şimdi zıplıyorum buradan. Çünkü çok sağlıklı yiyorum. Meyve sebzeler yiyorum ve çok güçlüyüm. Ben oyunuma devam ediyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. Wow. Turuncu kaydıraktan kaydım. Tekrardan kayacağım. Bir, iki, üç, dört, beş. Çok keyifli. Turuncu. Turuncu başka ne var? Ejderha. Turuncu, turuncu. Çok güzel. Bu bir turuncu ejderha. Turuncu hangi meyveler var? Buldum. Ne çıkacak buradan? Portakal. Portakal turuncu renktir. Portakalı soydum şarkısı. Portakalı soydum şarkısını biliyor musunuz? Ben çok seviyorum o şarkıyı. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yağlı oydum. Aa, portakal bay bay. Başka ne var başka? Wow, bal kabağı. Küçük bir bal kabağı. Büyük, küçük. Havuç, şeftali ve mandalina. Evet. La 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 la. Evet, çok heyecanlı, çok keyifli.
Wow. Oh. Bir, iki, üç, dört, altı. Wow. Çok eğlenceliydi. Ah, ah, bu ne? Bu bir yeşil renk. Wow, yeşil çok seviyorum yeşil rengi. Yeşil renk deyince aklımıza hangi meyve ve sebzeler geliyor? Wow! Marul, marul, kıvırcık marul. Oo, çok lezzetli bu, biliyor musunuz? Başka ne var? Buldum. Salatalık, salatalık. Salatalık da çok lezzetli. Hmm, başka ne var bakalım, ne çıkacak? Elma. Elmaya bayılıyorum. Çok lezzetli hem de çok sağlıklı. Elma yeşil renk. Bakın ne kadar çok birbirine benziyor değil mi? Neredeyse aynı yeşil renkler. Başka yeşil ne var? Kabak. Hepsi o kadar vitaminli, o kadar lezzetli şey ki yeşil olan her şeye bayılıyorum. Hem tat olarak hem renk olarak. Hmm, ben oyunuma devam ediyorum. Bunları çantama geri koyacağım. Wow, mavi kaydıraktan Hoppa! Mavi deyince aklımıza hangi meyve ve sebzeler geliyor? Bir düşünelim bakalım. Hmm, portakal? Hayır, turuncu. Nar? Hayır, kırmızı. Salatalık? Yeşil. Mavi aklıma bir şey gelmiyor. Mavi ne var? Sizin aklınıza bir şeyler geliyor mu? Benim aklıma bir şey gelmedi. Hadi bir düşünelim mi? Mavi hangi meyve sebzeler var? Hadi bunu size bırakıyorum. Hadi siz bulun mavi meyve ve sebzeleri. Ben oyunuma devam ediyorum. Canım arkadaşlarım, bugün çok güzel bir gün geçirdim. Hava güneşliydi. Oo, güneşe bakamıyorum. Dur gözlüğümü takayım. Şimdi bakabildim. Evet arkadaşlarım, çok güzel. Ama ay, ay, ay çok tatlı. Ben parktaki oyunumu bitirdim. Birazcık da hayvanları seveceğim şimdi. Sizi kocaman öpüyorum. Çok güzel renkleri öğrendik değil mi? Hadi bay bay. Bay bay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay çok tatlısın sen. Sen çok tatlısın. Sen çok tatlısın. Oy, oy. Ay çok tatlısın sen. Çok tatlı.
Hem eğlendirir o, hem de öğretir o. Onun adı Aylo. O, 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 o.